Merhaba. Bu dersimizde iletim hatları ile ilgili bir problem daha çözeceğiz. Örneğimiz şöyle. iki yüz seksen kilometre uzunluğundaki üç fazlı bir iletim hattının karakteristikleri seri empedans ve şönt admitans olarak verilmiş. Hat sonundan iki yüz yirmi kilovolt fazlar arası gerilim altında sıfır virgül dokuz geri, yani endüktif güç faktörü ile kırk megawatt güç çekildiğine göre hat başı gerilimini hesaplamamız isteniyor. Ancak bunları hem hat başı gerilimini A şıkkında kısa taşıma hattı eşitliği, B şıkkında nominal pi, C şıkkında ise nominal T devre eşitliğini kullanarak hesaplamamız isteniyor. Çözüme geçelim. Verilenlere dikkat ederseniz zaten empedans, yani hattın seri empedansı ve şönt admitans değeri verilmiş. Önce empedansı otuz beş artı J yüz kırk ohm olarak verilen empedansı mutlak değeri yüz kırk dört nokta üç, açısı yetmiş beş nokta doksan altı ohm olacak şekilde çeviriyoruz. Admitansın değeri verilmiş derecesiyle birlikte biliyorsunuz admitansın birimi empedansın biriminin tersidir. Yani bir bölü ohm'dur. Bu da Siemens veya Mho birimiyle gösterilir. Bu tür problemlerde öncelikle verilen gerilim fazlar arası gerilim ise bunu faz nötr gerilimine dönüştürüyorduk. O yüzden verilen gerilim değeri hat sonu iki yüz yirmi kilovolt fazlar arası gerilim şeklinde verilmişti. O yüzden önce iki yüz yirmi kilovoltu kök üçe bölüp hat sonu faz nötr gerilimini buluyoruz. Daha sonra da hat sonu akımını, yani I R'yi aktif güç formülünden giderek hesaplayabiliriz. Güç değerimiz de yine örneğimizde yirmi megawatt olarak verilmişti. Güç faktörü sıfır nokta dokuz, aktif gücümüz yirmi megawatt. Pardon, özür dilerim. Tekrar soruya bakalım. yirmi değil, kırk megawatt. Evet, şurada görüyorsunuz. Gücümüz kırk megawatt olarak verilmiş. O yüzden güç yerine kilowatt cinsinden kırk megawattı kırk bin kilowatt cinsinden yazıyoruz. V R değerimiz kilowatt olarak yazarsak yüz yirmi yedi kilowatt. Kosinüs teta R değeri de sıfır nokta dokuz olarak verilmiş. Hatırlarsanız geçen derslerimizde bahsetmiştim. Güç ile ilişkin formülü kullanırken üç fazlı sistemlerde aktif güç formülünü kullanırken eğer üçlü formülü kullanırsak O zaman buradaki V R'yi faz nötr gerilimi olarak almamız gerekiyordu. O yüzden yüz yirmi yedi kilovolt olarak aldık. Ama eğer kök üçlü formülü kullanırsak burada o zaman V R'nin değerini fazlar arası gerilim değeri olarak alacağız. Yani bu durumda iki yüz yirmi kilovolt olarak almamız gerekirdi. Evet, buradan da hat sonu akımının değerini mutlak değer olarak yüz on altı virgül altı amper bulmuş olduk. Tabi açısını da yazarsak indüktif olduğu için eksi yazıyoruz. yirmi beş nokta seksen dört derece. Bunları bulduktan sonra artık çözüme geçebiliriz. A şıkkında kısa iletim hattı eşitliğini kullanarak hat başı geriliminin değeri isteniyordu. Kısa iletim hattı eşitliğimiz hatırlarsanız V S, V R artı Z çarpı I R'ye eşitti. Burada değerleri yerine yazıyoruz. V R yerine yüz yirmi yedi kilovolt ya da yüz yirmi yedi bin volt. Z değerimiz yüz kırk dört nokta üç açısıyla birlikte yetmiş beş nokta doksan altı idi. I R'yi de bulmuş olduğumuz yüz on altı açısı eksi yirmi beş nokta seksen dört ve bu işlemleri yaparsak hat başı faz nötr gerilimini açısıyla birlikte bulmuş oluruz. Bu değeri kök üç ile çarparsak mutlak değer olarak hat başı faz faz geriliminin değeri de iki yüz otuz dokuz nokta altı kilovolt olarak bulunmuş olur. B şıkkında nominal pi devre eşitliğini kullanarak bulmamız isteniyordu. Nominal pi devre konusunda çıkarmış olduğumuz akım ve gerilim eşitliklerinden hat başı gerilim eşitliğimiz V S bir artı Z Y bölü iki V R artı Z çarpı I R şeklindeydi. Yine burada bulduğumuz eşitleri yerine yazıyoruz. Şu Z değeri, Y admitans mho cinsinden değeri verilmişti açısıyla birlikte. Yine V R yazdık. Z çarpı I R, Z'yi yazdık ve bulmuş olduğumuz I R değeri. Yani değerleri yerine koyup bu kompleks işlemleri yaparsak hat başı faz nötr geriliminin hem mutlak değerini hem de açısını bulmuş oluruz. Ve yine bunu kök üç ile çarparsak hat başı faz faz gerilimini bulmuş oluruz. C şıkkında ise nominal T devre eşitliğini kullanarak bulmamız isteniyor. Nominal T devresinde hat başı gerilim eşitliğimizi şu şekilde elde etmiştik. Yine burada bilinen değerleri yani Z, Y, V R ve I R değerlerini yerine yazıp işlemleri yaparsak hat başı faz nötr geriliminin değerini yaklaşık yüz otuz bir kilovolt açısını altı nokta dört derece olarak buluruz. Bu değeri kök üçte çarptığımız zaman da hat başı faz faz gerilim değerini bulmuş oluruz. Şimdi bulduğumuz değerlere dikkat edersek B ve C şıkkındaki değerler orta uzunluktaki iletim hattı eşitlikleri kullanılarak hesaplanan değerler. B şıkkında nominal Pi, C şıkkında ise nominal T eşdeğer devresini kullandık. Hat başı faz faz gerilimlerinin mutlak değerlerine bakacak olursak nominal Pi devresinde iki yüz yirmi beş nokta dokuz kilovolt bulmuşken nominal T devresinde iki yüz yirmi altı nokta sekiz kilovolt bulduk. Gördüğünüz gibi birbirine yakın olmakla birlikte zaten bu iki devreden bulunan sonuçlar yüzde yüz tamamen birbirinin aynısı olmayacaktır. Ayrıca A şıkkındaki çözüme de bakacak olursak kısa iletim hattı eşitliğinde ise hat başı faz faz gerilimini iki yüz otuz dokuz nokta altı bulmuştuk. Dolayısıyla buradaki değerlerden biraz daha farklı bir değer. Çünkü kısa iletim hattında hattın şönt admitansı yani kapasite etkisi ihmal ediliyordu. Bu ihmalden dolayı da yine değerden bir kısım sapma söz konusudur. Hoşçakalın.